Günaydın. Antalya'dan sesleniyoruz size şu şeyle. Tırtıklı yola girdik de sahil yoluna. Burada da hız yapmamak için yolları böyle döşemişler. Araba sallanıyor, ses de sallanıyor. Kusura bakmayın. Sesini biraz kısın da telif yemeyeyim. Bir gün vlog başlatıyorum. Size dün kapanışta bahsettiğim sürpriz, daha doğrusu sürprizim var. Yarını beklediğim dediğim şey. Kardeşim ev kiraladı. Annemin karşısındaki apartmanda, aynı mahalledeler. Şimdi oranın mutfak dolapları çok eski. Bina biraz eski olduğu için mutfak dolaplarını yenileyeceğiz. Antalya'ya mutfak dolabı bakmaya geldik. Aynı zamanda birkaç teknik eksikler yapı market için gerekenlerin notunu aldık. Boya badanası yapılacak. İşte bizim yapacağımız işler olacak evde. Yarından itibaren Yusuf'la biz oraya yardıma gitmeye başlayacağız. Çünkü kardeşim çalışıyor, baba çalışıyor. Ondan dolayı şu anda biz boşta olduğumuz için destek olacağız, yanlarında olacağız. Böyle bir güzel haberle açayım dedim vlogumu. Şimdi gittiğimiz yerleri biraz çekmeye çalışırım size. Zamanımız olursa Bauhaus'a falan da gireceğiz. Zamanımız olursa ama. Oraları da biraz çekelim. Bugün günlerden cuma. Arası ama almadık yanımıza. Ama en önemli olan şu minnoşu getirdik.
Çocuk mu?
Onun da biraz uykusu var. Yatmadı daha da inşallah çarşıya indiğimiz zaman uyur.
Sen bunu niye bekliyorsun?
Buranın trafiği de kalabalık. İnsanlar yarın yasak diye herhalde komple dışarı atmış kendini.
Ne işi lan?
Önümüz dolu araba.
Havada güneşli güzel olduğu için herkes değerlendiriyor haliyle. Neyse gün içinde gene bir yerlerde görüşürüz. Evet.
Bir dakika.
4 kişi bir bebek arabasını pusetine oturtturamadık.
Olay anlarım ben. Tamam.
Biz bu arada geldik Bauhaus'a.
Tamam abi. Tamam, hiç oynamam. 32 taraf.
Ya emin misin?
Eminim. Eminim. Bak, kaldırmaya çalışıyorum. Kalkıyorum.
Tamam dursun tamam.
Çok kalabalık. Park yeri zor bulduk.
İçeride ince bezi var, onu alsana.
Tamam, kapatmıyorsun.
Tamam, bezi getir.
Sabah da saçlarımı ufak uçlarını maşa yapmıştım. Çok da güzel dalga almış. Efendim canım? Koyacağım. Mutfak dolabını önce buraya bakacağız. İç cephe boyası bakacağız buradan. Geliyor mu bizimkiler? Bebek arabasını oturtturamadılar galiba.
Şöyle girişte çok güzel bir banyo konsepti yapmışlar. Klozet. Tabii bu sanırım hastalar için tutunma yeri yapmışlar. Klozetin üstüne dolap yerleştirmişler. Çok hoşuma gitti lavabo dolabı falan. Lavabosu da çok güzel. Benim banyoma da mutfak dolabı lazım ama bana bu şekilde bir şey lazım değil. Bana böyle eni en azından 1,5'a boyu 2 metreye yakın bir dolap lazım. Şöyle bir duşakabin. Benim duş setime çok benziyor. Benimki sadece oval. Süslemeler yapmışlar yılbaşına. <laughs>
Onun da yazıyor.
Kapı önlerine girişlerine çok tatlı olur. Çam ağaçları fiyatları en minimumu 35'ten başlıyormuş, indirimdeymiş. Şöyle boy boy 1,5 metre olan 150 lira. Gayet uygunmuş. 2 metre. Boy boy gidiyor bir şekilde. En uzunu 2,40'mış. 660 TL. Burada süsler var.
Gibi görünmüyor.
Dur Yerlan, пойдем.
Ну,
Ну, мне даже ветер не нравится.
Давайте еще искусственный снег возьмем.
Neyse gidelim, önce şu mutfak dolaplarını bir halledelim. İkinci katta mutfak dolapları böyle başlıyor. 2760 TL'ymiş bu mutfak dolabı. Şöyle gri beyazlı var. Şu tarafta beyaz like olan var. Bu çok güzelmiş ama. Sansürlü. Ocaklar, ankastre setleri.
Şöyle bir şey var. Krem. Şöyle ahşap ve beyaz var. Pek hoş değil ama. Duşakabin setleri de var karşıda. Aras teyzeyi gösteriyor. Seçenekler böyle. Renk kötü. L. Çok güzelmiş bu L.
Kaç paraymış o? 3,5 mu? 3 milyar 300.
Kuku, uyandın mı hala? Gezelim mi biraz? Hadi kaçırayım seni ben.
Kaç metreymiş?
Gel.
Bu vardır yine. 3,5.
Aa, bu da şey bir köşeli yok.
Yok, köşeli. Onu sen ekleyebiliyorsun işte.
Kaçırayım mı seni gece inince? Ay bulutun ardına gizlenince. Kuku.
Ne haber?
Şu gri çok güzelmiş. Değil mi hala? Şu gri çok hoşmuş. Evyesi de çok güzel. Çok hoş. Krom rengi. Çok tatlı. Fiyatı 1950 TL'ymiş. Biz listeyi yaptık. Biz sabah kahvaltıyı annemlerde yaptık. Oradan eve uğradık. İşte kardeşimin evine. Listeyi yaptık. Eksiklerin listesini ne lazım. Ona göre bakacağız şimdi. Şu da çok güzelmiş. Şu kabin camdan. Ne oldu hala? Gidelim mi? Devam mı edelim? Bu da diyor hiç durmayalım diyor. Değil mi aşkım? Çok uzun uzadıya çekmeyeceğim. Ama size de değişik fikirler olsun. Hep ev vlogunun dışında bir şey olsun diye çekiyorum. Hem de bir hatıra kalsın bize de. Bakalım neye karar verdiler.
Hala. Böyle bir hatıramız olmasın mı hala? Aşkım. Uykusu geldi. Şimdi saat 4'ü geçti. Biz bu Antalya'daki Özdilek Koçtaş'ın önündeyiz. Burgerden bir şeyler aldık. Karnımızı doyurduk. Çünkü malum oturamıyoruz. Her yer yasak. Saat 4'ü geçtiği için de çocuklar alınmadığı için mağazaya. Ben şimdi Ezel'i annesi doyurdu, emzirdi. Onlar kardeşimle Koçtaş'a girdiler mutfak dolabı için. Biz de Yusuf'la şeydeyiz. Park yerindeyiz. Yusuf da kaldı yanımda ne olur ne olmaz diye. Arkada da müzik şey yapıyor beyefendi. Telif yememek için çok uzatmayacağım. Gayet kalabalık, canlı. Daha soğuk olmadı ama yeleğimi de giydim. Halasının balısı. Ben Ezel kuzuyu uyuttum. Yusuf'a bıraktım. AVM'ye girdim şimdi. Aras'ı anneme bıraktı bugün gelirken. Ona da gelirken söz verdim. Dedi ki eğer ben kalacaksam ve gelmeyeceksem bana robot alacaksınız. Robot araba. Burada Toy Shop yok maalesef Özdilek çünkü burası. Şey yapacağım şimdi Özdilek'in kendi oyuncak bölümüne bir bakacağım. Bulabilirsem ona bir oyuncak almak istiyorum. Bulamazsam da Kemer'de bir yerde bir şeyler bakarız artık. Bayağı indirimli ürünler varmış. Sakin ama. Bunlar dinozorlar, kitaplar bölümü. İnşallah aradığım bir şey bulurum ya. Şöyle küçük. Onun istediği aslında tamamen robot. Bumblebee tarzı bir şey istiyor ama bulabilirsem tabii bakacağım. Araba olmuyor mu bunlar?
Arabaya dönüşen robotlardan istiyor. Bir bakalım bakalım. Şimdi eve girdik. Aras'ın tepkisini çekeceğim. Aras'ı önceden aradım, dedim ki Aras oyuncak hiçbir şey bulamadım dedim. Morali bozuldu. Şimdi karşılamaya bile çıkmadı. Çok istediği şey vardı. Noel ağacı istiyordu. Ha, siz de biliyorsunuz. Şimdi ben bir tane Migros'tan denk getirdim. Biraz da süslerini falan aldım. <laughs> Tepkisini size çekeceğim. Ama çok yorulduk. Ama her şeyi hallettik. Çok güzel. Koçtaş'tan aldık gerçi mobilyaları falan. Mutfak mobilyasını. Geldiği zaman size göstereceğim onları. Şimdi Aras'ın tepkisini çekelim. Ondan sonra bir yorgunluk kahvesi içeceğim. Eve geçeceğiz. Misin? Gözünü kapatıp yavaşça gelebilir misin?
Sürpriz ama.
Gel bakalım. Senin gözlerin hemen yaşarmış ama boşuna yaşardı. Gözlerini kapatıp gelebilir misin?
Bunlar ne?
Şimdi bunlar senin hediyelerin. Ben sana küçük bir şaka yapmıştım. O da senin.
Bunlar ne?
Bu üçü de senin.
Robot mu?
Hayır, önce bir bakman lazım. Al kucağına. Teşekkür öpücüğü yok mu anneye?
Teşekkürler.
Uzaktan hadi. Tamam, korona var. Al onu da al, onu da al. Hepsini kucakla. Salona git bakalım.
Diğerine yardım edeyim mi?
Heh.
Tamam sen. Evet, gel.
Heh. Heh. Yengemiz yardım etsin.
Bakın neler almış bana. Onu diyorsunuz da bunlar ne?
Aleykümselam.
Abo!
<laughs> Gel beraber açalım. Önce bundan başla.
Bunlar sürpriz var. Şimdi gezdim.
Önce bundan başla.
Ama önce küçükten başlanır bunlar.
Uy seni ölüm yerim.
Önce küçükten mi şuradan açacaksın?
Evet.
Uy seni öleyim ben.
Ne haber babişko?
İyiyim kızım ya, siz ne yapıyorsunuz?
Götürün torbası da toplayın.
Sevgilim ne haber?
İyi ya, işten geldim.
Çok güzel gitti geldi maşallah. Hiç üzmedi bizi.
Valla.
Vallahi billahi.
Çocuğun çorapları da toplamış ayağın altına.
Çok rahat gitti. Hiç bizi rahatsız etmedi de.
Öyleydim ben. Seni öyleydim ben.
Babaannesi Ezel'i çok özlemiş.
Çok özledim. Çok çok.
Aa.
O neymiş göster bakalım.
Yarış araba hamuru.
Hot Wheels.
Bu çok mutlu geldi.
Hot Wheels'ı oyun hamuru.
Hayırdır?
Bu
Bu
Ulan şey
değil.
neymiş?
Aç bakalım. Bu en çok istediğin şeyi aldım sana.
Ne bu? <laughs>
Ne istiyordun en çok?
Ne istiyordun?
Yo.
Şuradan şöyle yapabilirsin.
Çam ağacı.
Çamur.
Çek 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 çek.
Abo.
Bayağı uzunmuş.
Vay.
Ama evinizde açarsınız kızım.
Oo! Bu bayağı büyükmüş.
Niye gelin?
Tamam.
Aç mısınız? Gidin o şeyin altına aç.
Yok, benim karnım tok.
Bu ne?
Çok geldiniz.
Ama bu en sevdiğim şey mi?
Buyurun.
Aleykümselam.
Bir bak bakalım.
Hele gel hele Yusuf, geç hele.
Gel Yusuf gel.
Şuraya geç hele. Ne yaptınız?
Aldık her şeyi.
Her şey. Yani bakayım ne aldınız, ne yaptınız?
Her şeyi hallettik.
Şimdi.
Oturma grubu, yatak odası.
Bu ne?
Ondan sonra mutfak.
Kapat gözlerini.
Robot mu?
Yok, robot bulamadım ben.
Şeyden Koçtaş'tan hepsini
Niye?
Buna
Robot
döşedik geldik.
robot yok.
alacak mı?
Şaka mı yapıyor?
Salı günü gelecek.
Vallahi.
Oturma grubu hariç. Dolap molap, duş kabin,
Vay be.
Bir de bunu geçen
duşa kabin falan aldık.
Ulan siz ne bir trilyonla mı gittiniz de o kadar şey aldınız geldiniz?
Migros'ta gördün, istedin ya. Crispy. Crispy miydi?
Ha?
Aldık. <laughs> Aldık.
Frisbee istiyordun ya.
Bu ne?
Böyle atıp ya frisbee.
Dolabı kaça aldınız?
Atıp tutmalı oyunu.
Koçtaş'tan aldık. Çok güzelmiş ama.
Mutfak dolabı He.
Göstersene.
Beğendin mi? Hani sarılma anneye?
Vay be.
Göstersene resmini.
1700'e.
Sarılma yok mu anneye?
Oo.
1700'e.
Abi.
Anneye sarılma yok mu?
Bir göstersene şey resmini.
Ben de değil bu da.
Sonra o
Duşakabinde aldık.
Ben de seni özledim.
Teşekkürler.
niye diyor inşallah kabul eder
Cam güzelmiş.
Çok özledim seni.
pislikleri. Kabul etmek zorunda.
Hangisiydi?
En küçüğü mü?
Evet.
En küçüğü bu.
Bu sene öyleydin ben seni.
Tam ele rahat sesi geldi. Ele sakinlik maşallah subhanallah.
Gezmiyor çocuk ister ki arabada sallara sallara.
Ne yapıyorsun aşkım?
Oynuyor mu oyun hamurlarını?
Tamam. Ay, telefonu annemde unutmuşum. O yüzden çekemedim yapım aşamasını. Ağacımızı süsledik. Elimizde olan süslerle bir de 2 paket süs almıştım Migros'tan. Şöyle
Baba, bana şey Bumblebee Optimus Prime'a Bumblebee'yi açsana.
oldu. Güzelce süsledik, bitti ama evi görüyor musunuz?
Çok güzel. Ha? Açsana baba. Ne?
Süpürülecek, bütün şeyler, saçakları döküldü.
Optimus Prime'a Bumblebee.
Ay, daha geldikten sonraki paketleri falan toplamadık.
Anne, biz Optimus Prime'a Bumblebee açıyoruz.
Tamam aşkım, açın siz.
Hadi aç. Bak Optimus Prime'a Bumblebee robotlar.
Ben de azıcık dinleneceğim. Tezgahım temiz. Bunlar yerleşecek sadece temizler. Bulaşık makinem boşaltılacak.
Optimus Prime'a Bumblebee baba.
Annem kahvaltılık şeylerden koydu böyle küçük.
Açsana şu baştaki logonun şeyinden.
Şunlar kozmetiklerim.
Bu da Optimus Prime.
Bauhaus'un kataloğu.
Bekle hele bu neymiş? Aa Batman.
Burada mesela bizim aldığımız 90 santimetrelik çam ağacı ne kadardı orada Bauhaus'ta?
Batman değilmiş. Değiştir Değiştir diyorum. Değiştir. Optimus Prime'la Bumblebee aç. Başka bir yere giriyorsun ya.
Kendime çevireyim de anlatayım, hem de biraz oturayım soluklanayım. Biz yarın sabah erken gideceğiz anneme. Kahvaltımızı yapar gideriz. Kardeşimin kiraladığı dairenin yarın size öncesi turunu çekeceğim. Evin biraz tadilata, temizliğe ihtiyacı var. Yarın onu çekeriz. Sanırım bir hafta kadar zamanımızı alacak bizim. Oradaki tadilat, tamirat, boya işleri. Boyayı falan Yusuf yapacak. Zaten bizim evin boyasını Yusuf yaptı. Profesyonel yapıyor Yusuf. İşlerinin de içine dahil olan olacak olanlar işte boyaymış, zımparaymış, pencereleri falan boyayacağız. Boyalarımızı, her şeyimizi aldık. Son anda yetiştik. İnanır mısınız? Gerçekten mağazalar kapanmak üzereydi. Kemer'den aldık boyaları. Koçtaş'tan mutfak dolabını aldı. Duşakabinini aldı. Çok da güzel tatlı şeyler seçmiş. Ben Ezel'le arabadaydım. Onlar seçmeye gittiğinde zaten söylemiştim size.
Ay kuzucuklarım. Öyle velhasıl kelam biraz yorucu ama çok tatlı telaşlı bir hafta bekliyor bizi. Size de değişiklik olsun, fikir olsun diye geri dönüşümler, öncesi sonrası, tadilat, boya, fikirler, ahşap boyama yapacağız. Bunların hepsini çekeceğim. İnşallah severek izlersiniz. Ev vlogundan biraz uzak olacak ama bol bol annemli olan vloglar olacak. Saat şu anda 10'a geliyor. Ben artık kapanışı yapacağım. Mutfaklı şeyimi falan boşaltayım. Çay demleyeyim. Ondan sonra erken uyumam lazım ki erken uyanalım. Bugün çünkü biraz erken uyandık 8.30'da. Yani bize göre erken 8.30. Öyle. Sizleri çok çok seviyorum bir tanelerim. Bir dahaki vlogumda görüşürüz. Bu sabah attığım vloga yorumlara bile dönüş yapamadım. Şimdi onlara biraz bakarım. Hızlıca bir duş alacağım. Yarın için Aras'ın kıyafetlerini hazırlayacağım. Kendim kıyafetlerimi hazırlayacağım. Öyle. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda görüşürüz.
Okulun malzemelerinden yaptım.
Bay bay.